Ne ölmüş?
Erhan Usta, buyurun.
Melih'i mi diyor?
Efendim?
Ama çocuk iyi birisiydi abi.
Şimdi motive etmek için. Buyurun.
Gibi geliyor sanki Sayın Başkan. Teşekkür ederim. Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ticaret Bakanlığı bütçesi üzerine İYİ Parti grubunun adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlarım. Dünkü Genel Kurul oturumunda Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Zafer Işık tarafından Milletvekilimiz Sayın Hüseyin Örs'e yönelik şiddet eylemi demokrasimize, Yüce Meclisimiz saygınlığına yakışmayan bir olay olarak parlamento tarihine geçmiştir.
Bir tane çocuk YouTuber vardı, şey vardı. Twitch yayıncısı vardı.
Bu eylem olayı şiddetle kınıyoruz. Hiçbir ahlaksız yumruk bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Hak ve hakikati haykırmaya devam edeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tabii Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin bu şiddet meyilli milletvekiline karşı bir tutum alıcıya kadar da bütçe görüşmelerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni dinlemeyeceğiz. Onları da boykot edeceğimizi buradan tekrar ifade etmek isterim.
Abi kere mi bu?
Şimdi ben bugünkü konuşmamda üç temel meseleye girmek istiyorum. Bir tanesi tabii ki hükümetin bir cari fazla hedefi vardı. Türkiye ekonomi modeli diye takdim edilen bir model vardı. Bu model niye çöp oldu, nasıl çöp oldu? Bunu konuşacağız. Bu doğru bir program mıydı? Bunu değerlendirmeye çalışacağım. İkinci olarak da tabii şu anda bu model çöktü. Mazeret olarak da sürekli mazeret uydurduğu için hükümet diyor ki enerji faturamız çok arttı. O yüzden aslında bizim model çalışmadı şeklinde bir ifadesi var. Dolayısıyla o zaman enerji faturamız niye arttı? Aslında bugün çok güzel bir şey oldu, isabetli oldu. Yani Ticaret Bakanlığı ile Enerji Bakanlığı'nın birlikte görüşülmesi bu anlamda son derece önemli. Çünkü sürekli enerji faturası arttı diye bir ağlama var iktidar tarafında. Dolayısıyla bu artış sadece uluslararası enerji fiyatlarındaki artıştan mı kaynaklandı? Yoksa bir takım beceriksizlikler, bir takım daha açık ifadesiyle yolsuzluklar mı var? Bundan mı kaynaklandı? Bunu irdelemeye çalışacağız. Üçüncü olarak da şu anda Türkiye'de piyasa mekanizması çalışmıyor. Bu piyasa mekanizması niye çalışmıyor? Temel sorunlar nelerdir? Mesela enflasyonun suçlusu marketler midir bu başlık altında? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Tabii zaman çabuk geçiyor. Sayın Mehmet Muş, bu arada Sayın Bakanlar da hoş geldiler. Zaman çabuk geçiyor. Geçen yıl Plan Bütçe Komisyonu'nda ve burada işte Türkiye Ekonomi Modeli takdim edildi. Kendileri dediler ki efendim biz işte cari fazla üzerine bir model uygulayacağız ve bu model üzerinden de efendim işte önce kuru kuru istikrar kazandıracağız. Sonrasında da enflasyonu düşüreceğiz dediler. Bunun olmayacağını söyledik. Bakın eğer burada ya bir cehalet var ya da başka bir şey var. Böyle bir şey olmaz. Türkiye hangi yapısal dönüşümü yaptı da sanayisinde, tarımda siz cari fazla vereceksiniz dedik. Ama onlar ne yaptılar? Geçen yılın Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında 3 ay cari fazla verilince zannettiler ki bu sürekli olacak bir şey. Tabii iş bilmemek böyle bir şey. İş bilmeyen insanlar Türkiye yönetince böyle oluyor. Ve o 3 aylık geçici cari fazlaya bakarak ki onlara Plan Bütçe Komisyonu'nda Sayın Mehmet Muş burada, tutanaklar ortada. Kendisine ısrarla söylüyorum. Sayın Bakan yanlış yapıyorsunuz. Türkiye'nin bu şartlarda cari fazla vermesi mümkün değil. Bu 3 aydaki cari fazla sizi aldatmasın. Bu kriz karakteristiğidir. Krizden kaynaklanan cari fazlayı kalıcı olarak zannetmeyin dedik. Fakat laf dinlemediler. Kendi bildiklerini, daha doğrusu bilmediklerini okuyarak bir model kurguladılar ve bu model şu anda Türkiye'yi yangın yerine çevirdi. Türkiye'nin bütün makroekonomik dengelerini bozdu. Hiçbir literatürde bilimle, akılla bağdaşmayan bu modelle Türkiye'yi deneme tahtasına maalesef getirdiler. Şimdi enerji ithalatı ne yapıyorlar? Analiz ederken efendim enerji açık cari açık bakalım deniliyor. Tamam, analiz olarak, analiz açısından yani bir iktisatçı, bir bilim insanı enerji hariç cari açığa bakabilir. Bunda herhangi bir beis yok. Biz de bunu teknisyenken çok yaptık. Ama enerji hariç cari açık üzerine model kurgulanmaz. Ya enerji için fatura ödemeyecek misiniz? Bunun için para vermeyecek misiniz? Bunun için döviz ihtiyacınız yok mu? Bu döviz ihtiyacını yok kabul ederek nasıl bir program yapabilirsiniz? Şimdi geliyorlar, gidiyorlar. Efendim işte enerji olmasaydı şöyle olacaktı. Arkadaşlar, Türkiye enerji bağımlısı bir ülke. AK Parti iktidarlarından önce de böyleydi. Şimdi de böyle. 20 yıllık bir iktidar Türkiye'nin enerji bağımlılığını çözemedi. Daha doğrusu sadece enerji değil, ithalat bağımlılığını çözemedi. Bakın sizin devraldığınız Türkiye'de 2002 yılında %6,4 büyüme vardı Sayın Bakanlar. %6,4 büyüme. Bu neyle yapıldı? Sadece 600 milyon dolarlık cari açıkla yapıldı. 1 milyar dolar bile değildi. Milli gelire olan olarak da %0,3'üydü milli gelirin. Şu anda büyümenin bu yıl sonunda ortalama %5 olacağını söylüyor hükümet ama ortaya konulan açık 50 milyar doların üzerinde. Yani devraldığınız Türkiye bugünkünden daha fazla büyümeyi 1 milyar doların altında bir rakamla yaparken siz %5'lik büyüme için 50 milyar doların üzerinde bir cari açık veriyorsunuz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Dolayısıyla bu bile net bir şekilde Türkiye'nin ithalat bağımlılığı nasıl arttığını gösteriyor. Şimdi Ocak Eylül rakamlarıyla falan artık bunları çok konuştuk. Vakit kaybetmek istemiyorum. 38 milyar dolar cari açık. Ya cari fazla verecek dediği bir dönemde Ocak Eylül döneminde 38 milyar dolar cari açık var. Ve üstelik bu cari açık da sağlam kaynaklarla finanse edilmiyor. 25 milyar dolar da nereden geldiği belli olmayan, kara mıdır, ak mıdır, ne olduğu belli olmayan net hata ve girişle finanse ediliyor. Şimdi Ocak-Kasım rakamları açıkladı Ticaret Bakanlığı. Bakın Ocak-Kasım'da Türkiye 99,9 milyar dolar dış ticaret açığı verdi arkadaşlar. Bütün zamanların en yüksek dış ticaret açığını verdi.
Hani Sayın Bakan sürekli ihracat rakamlarından bahsediyor ya, bunun bir de ithalat tarafı var kardeşim. Ona niye bakmıyorsunuz? Ondan niye bahsetmiyorsunuz? Tüm zamanların en yüksek ithalatını yaparsanız tüm zamanlarda en yüksek dış ticaret açığını verirsiniz. Efendim enerji faturamız olmasaydı böyle bir varsayım kabul edilemez de. Efendim işte daha iyi olacaktı. Olmayacaktı arkadaşlar. 27. fasıl enerjiyi dışarıya aldığımızda Ocak-Kasım döneminde 11 ayda cari açığımız var hala 26,6, pardon ticaret açığımız var 26,6 milyar dolar. Bak enerjiyi tamamen ihracatında, ithalatını dışarı atıyoruz. Buna rağmen 26,6 milyar dolar dış ticaret açığı var. Geçen yıl ne kadarmış bu? Sadece 3,4 milyar dolarmış. Hani bugünkü bu seneki cari açıktaki bozulma enerjiden kaynaklanır, bunu söyleyebilir misiniz? Enerji hariç dış ticaret açığı tam %682 artmıştır. Bu kötü yönetimden başka bir şey değildir. Sonra enerji fiyat artışları arkadaşlar göz göre göre geldi. Ukrayna-Rusya savaşı bir yıldan fazla bir süredir orada yığınak yapılıyor.
Sen baktın mı onlara?
Bunlara göre siz devleti niye yönetmiyorsunuz? Bunların tedbirlerini niye almıyorsunuz? Şimdi nihayetinde yanlış hesap yapıldı. Yanlış program kurgusu da Türkiye'yi yangın yerine çevirdi. Şimdi Ocak-Eylül, yani enerji hariç cari fazla veriyoruz deniliyor. Dış ticaret açığı var enerji hariç. Enerji hariç olunca cari fazla var. Ama bu ilk defa değil ki. Sanki ilk defa bu sene oluyormuş gibi bir şey varmış gibi ortaya koyuyorlar. Bakın enerji hariç bu yıl cari fazla 22,9. Geçen yıl 19,6 milyar dolarmış. Daha 2019'a git 35 milyar dolarmış. Önceki yıllarda da var. Hemen hemen her yıl enerjiyi dışarıya aldığı zaman zaten cari fazla veriyor. Yeni bir şeymiş gibi bunu niye takdim ediyorsunuz? Bunun üzerinden hesap yapıyorsunuz. Bunları kabul etmek mümkün değil. Şimdi tabii ihracatın artırılması lazım ama ne oldu? Her yer arpalığa çevrildiği gibi ticaret müşavirlikleri de bu ülkede arpalığa çevrildi. Soma'da hatırlıyorsunuz değil mi? Cumhurbaşkanı danışmanı vardı. Vatandaşı tekmeleyen. O şu anda Almanya'da ticaret müşaviri arkadaşlar. Ödüllendirildi, oraya gönderildi. İki tane de savcının gönderildiğine ilişkin elimizde bilgi var. Bu konuda Sayın Bakan açıklama yaparsa memnun oluruz. Şimdi enerji faturamız peki niye bu kadar arttı? Tek faktör uluslararası fiyat artışının, bunlara bakalım. Şimdi eğer Sayın Mehmet Muş bu enerji faturasının artışıyla ilgili suçlu arıyorsanız suçlu hemen yanı